1 Mayıs'ta mitinglere katılan, kendini devrimci Müslüman olarak vasıflandıran gruplar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları tam haberlerden izlemedim ama duyduğum kadarıyla bunlar herhalde kendini Müslüman solcu zannedenler olsa gerek. Bu eski bir hikayedir bu. Bu Kaddafi'nin felsefesi. Kaddafi de İslam sosyalizmi diye bir şey ortaya atmıştı. Sosyalizmin zaten kendisi çökmüş. İslam sosyalizmini meydana getirip İslam'ı da o şekilde çökertmek istiyorlar. Evet, Müslüman adaletten taraftır. İşçi haklarından taraftır. Elbette ki Müslüman işçinin haklarını savunur. Peygamberimiz işçinin hakkını alnın teri kurumadan verin buyuruyor. Elbette ki Müslüman fakir haklarını savunur. Hayvan haklarını da savunur. Bütün hakları savunur Müslüman. Kafirin de hakkını savunur Müslüman. Ancak bir başka ideolojinin içerisinde değil, Müslüman kalarak, İslam'ın esaslarına bağlı kalarak savunur. İslam'ı sanki kendi ekonomik doktrini yokmuş, İslam'ın kendine has ekonomik sistemi yokmuş. Sanki başkalarından, mesela sosyalizmden alacaklarmış gibi davranıyorlar, öyle konuşuyorlar. İslam'ın zaten kendine has bir sistemi var. Ekonomiyle ilgili de sistemi var. İslam evrensel bir dindir. Nasıl olur da ekonomik sistemi olmaz? Bütün zamanlara, bütün mekanlara gelmiş. Nasıl olur da bu alanı, insanların hayatının yarısından çoğu bununla geçiyor, ekonomiyle geçiyor. Nasıl olur da İslam bu alanı ihmal eder? İslam'ın kendine has bir ekonomik sistemi vardır. Sosyalizmin felsefesine ihtiyacımız yoktur. Kıymetli kardeşlerim, bence asıl mesele şudur. Yani Müslüman solculuk, İslam sosyalizmi gibi saçmalıklar aslında nedir yani? Asıl mesele nedir? Perde arkasındaki nedir? Perde arkasında nasıl ki ılımlı İslam bir oyundur, İslam'ı değiştirmek istiyorlar. Bu da bir başka çeşidi. Değişik versiyonları var. Önemli olan İslam olmasın da ne olursa olsun. İslam'ı, ılımlı İslam nedir? Ilımlı İslam, laiklikle barışmış İslam.
Kendi medeniyetini kurmayı düşünmeyen bir İslam. Zalime karşı gelmeyen bir İslam, ılımlı İslam, herkesle güzel konuşan bir İslam. Yumuşak İslam, yağcı bir İslam. Zalime zalim demeyen bir İslam, Amerikan emperyalizmine sessiz kalan bir İslam, İçinde bulunduğu nizama bağlı olan bir İslam, mevcut düzenlerle uzlaşan bir İslam, İslam olmayan bir İslam, içi boşaltılmış bir İslam, medeniyet iddiası olmayan bir İslam. Nasıl ki o böyle bir İslamsa, mevcut düzenlerle uzlaşması için İslam'ın bu hale getirilmesi gerekiyor. Bu hale gelirse o zaman her düzenle İslam uzlaşır ve problem olmaz İslam. O düzenler devam eder gider böylece. Hedef bu. İslam'ı bu şekilde değiştirerek, kendilerine benzeterek uyumlu hale getiriyorlar. Böylece problem olmaktan çıkartıyorlar. Niyet bu, hedef bu. Şimdi de solcu bir İslam. Sonuçta gene İslam değil yani. Ha ılımlı İslam, ha böyle bir İslam. Çeşit çeşit versiyonlarını meydana getiriyorlar. Aşırı İslam da aynı şekilde yine onların eseri. Oraya buraya bomba atan bir İslam. O da onların eseri. Herkesi bir tarafa sevk ediyorlar. Önemli olan sırat-ı müstakim üzere gitmesin. Hedefine doğru akıllı adımlarla ve taviz vermeden, dinin esaslarından ayrılmadan, peygamberi bir metot izleyerek sakin, akıllı, planlı, projeli bir şekilde hedefe doğru, İslam medeniyetine doğru gitmesin de ne olursa olsun. İster aşırı İslam olsun, oraya buraya bomba atsın. İster laik İslam olsun, ılımlı İslam olsun, uzlaşsın sistemlerle. İsterse solcu İslam olsun, fark etmez yani. Önemli olan doğru İslam olmasın. Hadise budur. Sosyalist İslam, İslam sosyalizmi ya da böyle bir şey İslam kabul etmez. Efendim İslam buna karşı gelir mi ki diyenler. Yani sosyalizm fakirlerin hakkını savunuyor. İslam buna taraftar değil mi? Savunuyor da İslam kendi mantığı içinde savunuyor. Savunuyor da işçi haklarını savunurken şahsi mülkiyeti inkar etmeden savunuyor. Şahsi mülkiyet var İslam'da, miras var İslam'da. Sosyalizm bunları kabul etmez. Devlet var İslam'da. Sosyalizm kabul etmez devleti.
Yani İslam işçi haklarını savunuyor ama şahsi mülkiyeti kabul ederek savunuyor. Kimsenin malı mülkü olmayacak demiyor sosyalistler gibi. Olacak ama fakirin hakkını verecek diyor. Ve İslam'ın böyle yamalara ihtiyacı yok ki. Ya İslam eksik midir ki Müslüman solculuk diye bir şey uyduruyorlar? Efendim biz 1 Mayıs'a katıldık. Biz yani onların her şeyine katılmadık. Sadece yani işçilerin yanında yer almak istedik. Eğer buysa işçilerin yanında yer almak için onların arasına katılmaya gerek yok yani. Müslümanlar her ortamda işçi haklarını savunabilirler. Sosyalistlerin bayramında devletin bakmayın bugün böyle o 1 Mayıs bayram ilan ettiğine. Mecburiyetten devlet bu bayramı işçilerin elinden almak, sosyalistlerin eylem yapmasını engellemek için bir strateji olarak onu bayram ilan etti. Devlet olarak bayramı kutluyor, böylece onların elinden almak istiyor bu bayramı. Bu bir siyaset. Müslümanlar olarak biz niye ona katılalım? Müslümanın bayramı bellidir. Anneler günü, babalar günü olmadığı gibi böyle bir bayram da yoktur İslam'da. Ama işçi hakları her zaman vardır. Yılda bir defa böyle bir tatil vermekle işçilerin hakkı verilmiş olmuyor. Aldatılmış oluyorlar sadece. Zavallı onlar da çıkıp bağırıp çağırıyor falan bir şeyler yapıyor. Ondan sonra işçiler haklarını aldığını zannediyor. Ne hakkı aldın? Ben anlayamadım. Ne hakkı aldın acaba? Yani rahatlayıp evine dönüyor. Sen rahatlatıyorlar, anlamıyor musun? Gazını alıyorlar, gazını. Anlamıyor musun? Patlayacaksın diye senin gazını alıyorlar. Hakkının hakkını almıyorsun. Eğer işçi haklarını savunacaksa Müslümanlar savunabilirler. Bunda bir mahsur yok. Ama onların ağzıyla değil ve onların arasında değil. Müslümanlar kendi hareketlerini kurmalıdırlar. Müslümanlar kendi eylemlerini yapmalıdırlar. İşçilerle ilgili eylem yapmayı uygun görüyorlarsa, kendi eylemlerini yapıyorlarsa yapsınlar. Ama Müslümanlar daima tevhidin eylemini yapmalıdırlar. Ne işçi hakları için, ne Kürt hakları için, ne Ahmet Mehmet'in hakları için. Müslümanlar evvela Allah'ın hakkı için eylem yaparlar. Allah'ın hakkı eğer verilirse Allah'a, ki o Allah'ın dediğinin olmasıdır. Allah'ın dediği olursa o Allah işçinin de Allah'ıdır, zenginin de Allah'ıdır, Kürdün de Allah'ıdır, Türk'ün de Allah'ıdır. Allah herkesin hakkını verir. Allah'ın hakkı verilmediği için, Allah'ın dediği yapılmadığı için bugün işçinin de hakkı verilmiyor, Kürdün de hakkı verilmiyor, Ahmet'in, Mehmet'in de hakkı verilmiyor.
Allah'ın hakkının verildiği bir toplumda Allah'ın dediği şekilde bir devlet düzeni, bir nizam gerçekleştirildiği zaman zaten işçiye bu zulüm yapılmaz. İşçiler Allah'ın hakkını savunmalıdırlar. Kürtçüler, Kürdistancılar Allah'ın hakkını savunmalıdırlar. Ben herkes Allah'ın hakkını savunmaya davet ediyorum. Hiç kimsenin hakkı Allah'ın hakkından büyük değildir ve olamaz. Nasıl olur da kendi hakkını savunursun, Allah'ın hakkını savunmazsın. Irkının hakkını savunursun, Allah'ın hakkını savunmazsın. Sınıfının hakkını savunursun, Allah'ın hakkını savunmazsın. Yazıklar olsun sana. Allah'ın hakkını savun, Allah sana tüm haklarını veriyor zaten. İslam devletinde zekat toplanıyor. Zekat deyip geçmeyin. Zekat 3 kuruş para değil. 40 milyarda 1 milyar. Mesele 1 milyar değil. Mesele şu. Zekat ne demek? Cebinden para çıkartıp fakire veriyorsun. Daha doğrusu İslam devletinde zaten devlet toplar, o dağıtır. Sana bırakmaz. Zorla alır. Vermesen zorla alır İslam devleti. Çünkü o fakirin hakkıdır. İşçiler eğer hak istiyorlarsa İslam devletini istesinler. İslam devletinde devlet zorla alır zenginden, fakirin hakkını verir. Çünkü Allah'ın emridir. Mesele 40'ta bir meselesi değil. Mesele şu: ben cebimden çıkartıp fakire veriyorsam ben fakirin hakkını yer miyim daha? Ben çıkartıp cebimden isteyerek, fakir beni zorlamadığı halde ben çıkartıp zekat veriyorsam ben fakirin hakkını yer miyim? İslam bunu kazandırıyor insana. Zekatın bu yönünü ihmal ediyor, anlamıyorlar. Zekatı 3 kuruş para zannediyorlar. Zekat yalnız para meselesi değildir. İki tane fakirin karnının doyurulması değildir. Zekat insanı insan yapar ve fakirin hakkını düşünen bir insan meydana getirir. O zengin kendi isteğiyle zekat veren adam daha fakirin hakkı nasıl yiyecek? İslam bunu kazandırıyor. Böyle bakmıyorlar. İşçi haklarını sadece savunmak istiyorlar. Yazıklar olsun. Çiftçiler çiftçi haklarını, buğdayın taban fiyatını, pamuğun taban fiyatının kavgasını veriyorlar, traktörlerle yollara dökülüyorlar. Taban fiyat düşük olduğu zaman çay üreticisi, buğday üreticisi, pamuk üreticisi sokaklara dökülü, caddeleri kapatıyor. Ankara'ya kadar da yürüyor traktörle.
Allah'ın hakkı için kımıldamıyor. Sen Müslümansın öyle mi? Kürt, Kürt hakkı için dağlara çıkıyor, canını veriyor, ölüyor, öldürüyor. Allah'ın hakkı için kımıldamıyor. Öyle mi? Sen nasıl Müslümansın? Halbuki Allah'ın hakkını savunsaydın, Allah sana zaten tüm haklarını verecekti. Peygamberimizin dönemine bak, İslam devletlerine bak, göreceksin.